Merhaba arkadaşlar, ben Alper. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Biraz geç kaldığımı biliyorum ama ıı, Murat abi de gördüm, ben de paylaştım aynısını. Hem de yeni bir e, video daha ekledim on dokuz Mayıs'a ilgili. Neyse baştan da maçımıza devam edelim. Bu herhalde yedinci ya da sekizinci sekizinci evet sekizinci video. Birazcık donabilir çünkü birkaç sekme açık. Bundan önceki videoda çok donmuştu. Onu biraz düzelttim. O yüzden videom da biraz kısa oldu o yüzden. Onun için özür dilerim. Ee, sorun yok diyorsanız. Oh, atamadım al. Ay. Ay şimdi atacak ama. Ay. Ay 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 ay. O atamadım al. Mal. Vallahi mal, illa mal. Vay mal. Vay mal vay. Vay vay vay. Vay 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 vay. Neyse şarkı söylemeyeceğim. Arkadaşlar e, Atatürk atamız e, bin dokuz yüz on beşte Çanakkale Savaşları'nda e, işte Efendimiz atamızın rüyasına girip e, onun düşmanın ne taraftan geleceğini söylemesiyle savaşı kazandık. Efendimizin yardımıyla kazandık. Sonra bir tane askerin rüyasına girmiş Efendimiz. Ee, hangi noktalar bomba düşmesi gerektiğini de o söylemiş. Ee, öbür dünyadan yine yardım etmeye çalışıyor. Ee, onun, onun için bir Fatiha okuyun yeter. Eminim sizi çok, size şahitlik edecektir ve mutlu olacaktır. Neyse arkadaşlar devam edelim. Blackburn Everton maçı. En son Blackburn'la yapıyordum maçı. Vay, <clears throat> Vay be. Çok güzel oldu ha. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Sınavlarım oldum. Son üç gün. Son üç gün daha sınav olacağım. Ondan sonra serbestim. Okulun kapanmasına iki hafta kalacak. Ondan sonra doksan video daha yükleyeceğim. Toplarla, tüfeklerle sen de katıl arkadaş. Toplarla, tüfeklerle sen de katıl arkadaş. Toplarla, tüfeklerle sen de katıl arkadaş. on dokuz Mayıs unutulmayacak. Hayır! on dokuz Mayıs unutulmayacak.
İlk defa yeniliyorum bu takımla. İlk defa yeniliyorum bu. Allah cezanı versin be. Şuna bak ya, birinci sıradaydım, beşinci sıraya girdim ya. Şuna bak ya. Üç maç oldu, bir kere yenildim ya. Toplarla, tüfeklerle sen de katıl arkadaş. Ne mutlu Türk'üm diyene sözüne, e, Atatürk'ün sözü. Gerçekten Atatürk'ün sözü. Yani onu izleyebilirsiniz. Gerçekten Atatürk'ün söz, şeyi, sesi. Yani çok duygulandım. Atatürk'ün sesini duymak beni çok duygulandırdı, gururlandırdı falan. Neyse işte, ölünün arkasında konuşulmaz ama milyonlarca kişi, yok, herhalde başka ülkelerde de Atatürk'ün hayatı anlatılıyor. İşte onlar filan hep e, Atatürk'ü anıyorlar. Her seferinde Atatürk'ü anıyorlar. Yani en az bir milyon kişi Atatürk'ü, yok ne bir milyonu? En az yirmi milyon kişi Atatürk'ü anıyor. Kendini işte Türk dünyasına sevdiren birisi Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk. Türk dünyasını ya. Bütün dünyayı sevdiren bir isim. Çin, Çin'de Atatürk'ün hayatını öğrenmek zorunlu. Ay- Ayasofya Camii'nde Atatürk'ün e, Atatürk'ün bir eşyası gelecekmiş herhalde Ayasofya Camii'ne. Herhalde kefeni gelecekmiş. Toplarla, tüfeklerle sen de katıl arkadaş. Toplarla, tüfeklerle sen de katıl arkadaş. Arkadaşlar bundan sonra bir saat falan video gelmeyebilir çünkü ödev yapacağım. Performans ödevim var yarına. <laughs> Niye hafta, baş, başka günlerde yapmadım derseniz ben son gün yapmayı çok seviyorum. Klasik Türk ödev yapmacısı. Yani klasik bu. Her Türk çocuğu ödevini son güne bırakır. Ben de öyle yaptım. Toplarla, tüfek, toplarla, tüfeklerle sen de katıl arkadaş. Toplarla, tüfeklerle sen de katıl arkadaş. Arkadaşlar üçüncü Dünya Savaşı'nın şey olacağı söyleniyordu, hatırlarsınız. Topla tüfek, topla tüfekli değildi, taşla sopayla olacağı söyleniyordu. Türkiye'de üçüncü Dünya Savaşı başladı bile. Çünkü eylemler almış başını gidiyor. Polise taşlar yağıyor, sopalar yağıyor. Polis de onlara tomayla, gazla müdahale ediyor. Üçüncü Dünya Savaşı resmen böyle olacak arkadaşlar.
Ben bunun için kim bilir atamız mezarda ters dönmüştür bile. Bu sorunu çıkaranın o Berkin Elvan'ın Allah belasını versin. Gebersin gitsin şerefsiz. Lan onun için milyonlar ağladı lan. Kaç askerimiz şehit oldu? Kaç e, bin dokuz yüz on beşte kaç tane şehit verdik? Onları hiç ağladınız mı bunu ağladığınız kadar? Lan ekmek almaya gidiyor mal. Hadi buna da buna da akıl edemiyorsunuz. Ekmek almaya gidiyor. Elinde taşla sopayla. Yüzünde maske. Elinde taş sopası. Şuna bak. Ondan sonra da polisleri vurun. Şerefsizlikler. Başbakanım bir de şu Suriyelileri artık şu ülkemizden alın. O zaman gitsin Esad'ı öldürsünler. Bize ne? Bize ne ya? Bizim ülkemizi dağıtıyorlar anca. Üçüncü Dünya Savaşı hep onlar yüzünden oldu. Berkin Elvan Kürt. Biz Türk istiyoruz ülkemize. Kürt değil. Suriyeli değil. Ama neyse bu konularla konuşmayacağım. Başım belaya falan girer. Neyse arkadaşlar devam ediyorum. Toplarla, tüfeklerle sen de katıl arkadaş. Toplarla, tüfeklerle sen de katıl arkadaş. Toplarla. Blackburn Manchester City son maçım olacak bu. Lan dolma. Toplarla, tüfeklerle sen de katıl arkadaş. Toplarla, tüfeklerle sen de katıl arkadaş. Lan donduğu için gol yedim ya. Toplarla, tüfeklerle sen de katıl arkadaş. Toplarla, tüfeklerle sen de katıl. O, o, o nasıl gol atmadı lan? Oğlum adam ne biçim dalıyor görmüyorsunuz mu ya? Aman. Toplarla, tüfeklerle sen de katıl arkadaş. Toplarla, tüfeklerle sen de katıl arkadaş. Dur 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 dur. Bu videoyu hiç kimsenin izlemediğinden adım gibi eminim. Ama izleyenler olursa ara sıra abone olmayı da unutmasınlar. iki bin on beş tarihinde YouTube kanalıma ikinci seviyeye çıkaracağım. Yani daha fazla video yükleyeceğim. beş yüz bin falan olacak video, videolarım. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Videoyu burada sonlandırıyorum. Hadi bay bay diyorum. Hadi kaçtım ben.